Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi mutfaktayım. <laughs> Vazgeçilmez alanım. Ee, önce kahveyle başlayacağım. Bugün şey dedim, e, salonumu temizleyeyim dedim böyle dip köşe. Ne zamandır böyle dip köşe temizlik yapmıyordum. Hatta yastık kılıflarını falan yıkayayım dedim. İlk defa yıkayacağım. Ee, sökeyim onları, yıkayayım falan derken sen elektrikler git. <laughs> Tam ben video çekmeye başladım, elektrikler gitti. İnanılır gibi değil valla. Ee, ne zaman ben bir yeri temizlemek istesem ya elektrik gidiyor ya sular kesiliyor. Anlamış değilim. Resmen hayat bana karşı şey kurmuş durumda, barikat kurmuş durumda. Ben ne yaparsam hemen <laughs> acaba Damla yapmasa mı bugün diyorlar. Benden yana mı oluyor anlamış değilim. Ee, işin özü o. Temizlik yapacağım bugün. Bugünkü videomuzda temizlik yapacağız. <laughs> Bakalım nasıl yapacağız. İnşallah aşkım gelene kadar bitirmiş olurum. Çok uyudum bugün. Yüzüm de çok şiş zaten, belli oluyordur. Yaklaşık on saatten fazla uyudum. Tam saatini söylemeyeyim. on saatten fazla olduğu yeterli. Bu arada ee, bir önceki videomuzda şey diye sormuş bir abla. İsmini unuttum şu an. Çok özür diliyorum kendisinden. Kahvaltı takımını nereden aldın diye sormuş. Kahvaltı videosu çektiğimiz için. Ee, şöyle bir Seferihisar'da bir e, alışveriş merkezi var. Ee, oradan almıştım ben. Çeyiz paketi olarak almıştım. İşte nişanlandıktan sonra almıştım onu. İşte içinde altı kişilik kahvaltı takımı, altı kişilik yemek takımı. Ee, ben misafirlik on iki kişilik yemek takımı istememiştim. Çünkü vardı benim yemek takımım. Ee, hediye almışlardı. O yüzden istememiştim. Sonra düdüklü tencerem vardı Emsa'nın. Ee, zaten görüyorsunuzdur bazı videolarda kullanıyorum onu. Ee, granit tencerem vardı, çelik tencerem vardı, cezvelerim vardı. on iki kişilik kaş-, e, çatal kaşık bıçak takımım vardı. Başka içinde ne vardı? Bu kadardı galiba. Bunları almıştım. Onlarla birlikte almıştım. Hatta şöyle göstereyim tabağımı. İşte böyle e, bir kuşlu tabağı var. Ondan sonra dur bakayım. Ha, şöyle güzel duruyor. Ee, böyle bir kuşlu tabağı var. İşte fincanları var. Ondan sonra servis tabakları var yine ortaya. Reçel tabakları var. Kaşığı falan var. Ee, öyle bir takım. Abla sormuştu. Ben de söylemeden geçemey- geçemedim. E, bu arada hepsi Emsa'nın ürünleriydi. Abla buradan da sana selam olsun tekrar. Onu da söylemiş bulunayım. Şimdi kahvemi koydum. Bu arada yarın da e, misafirlerimiz var. Daha önce biliyorsunuz Manisa'ya arkadaşlarımızın yanına gitmiştik. Cansu ve Enes bizleri ağırlamışlardı. Biz de onları davet ettik. E, yani onlar davet edince haliyle biz borçlu kalmış oluyoruz. Biz de davet ettik tekrar onları.
İşte onlar da yarın akşam gelecekler. Cansu gündüzden gelecek. Birlikte e, video çekeceğiz, kahve içeceğiz, ne bileyim yemekler yapacağız falan. Hem de sohbet ederiz. Cansu'yu daha yakından tanımış olursunuz. Öyle. Kahvemin olmasını bekliyorum şimdi. O da olmak üzere. Şuraya su koyacağım. Kahvem oldu. Şöyle size de göstereyim. Oo. Bir kahveye ne dersiniz? <laughs> Önce yorgunluğumuzu atalım. Sonra temizliğe başlayalım. Ben kahvemi bitireyim. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, salonumuza geldik. Ee, camları da sileceğim bu arada. Çünkü e, balkona biliyorsunuz boya yapmışlardı. O gün yağmur çok yağdığı için camı silsem de çok lekeli kalacaktı. Yağmuru sileme, yağmurdan dolayı camı silememiştim. Ee, camımızı sileceğim. Böyle boydan boya bir camımız var. Buradaki camı da sileceğim. Ama korkuyorum yüksekten. O yüzden dıştan böyle tam silemeyebilirim. Birazcık yükseklik korkum var. Ee, yastıklarımı bu arada yıkamamıştım. Ee, sonuçta kullanılıyor. En azından böyle televizyon izlerken falan bazen yatılıyor üstüne. Şunları bir temizleyeyim, çıkarayım. Aa, içi de böyle sarıymış yastığın. İlk defa gördüm. Her şeyimi hazırladım, getirdim buraya. Yünleri de içi de sarı. İyi bari yastık kokmuyor. Yastıkları da yıkayayım olmazsa. Ama bir şey olur mu acaba? Topaklanır mı? Emin olamadım. Bilmiyorum ne yapsam. İçindeki şey sarı bunun. Bir de bu kılıfı da sarı yapmışlar. Keşke beyaz yapsalarmış. Ben yastıkta beyaz daha çok seviyorum. Daha temiz duruyor. Böyle sarı sarı olmuş gibi gözüküyor. Sanki lekelenmiş gibi duruyor. Şimdi bunların hepsini böylece söküyorum. İyi var, çok kolay çıkıyormuş. Perdelerimi yıkamayacağım. Çünkü e, perdelerimi <laughs> artık bahar temizliği yaparken yıkarım. Bugün çünkü uzun süre perdesiz kalamam. Bir de boyum ermez perde asmaya. E, aşkım olsa daha rahat yapardık o perde işini. Onun evde olduğu bir gün perde yıkarız. Çünkü ben merdivenim yok. Bana bir tane merdiven almak lazım boyuma göre. Aşkım olsa boy problemimiz olmaz. Ama ben çok yüksek. Yaklaşık dört metre mi neydi galiba biz perdeciye ölçü verirken e, öyle konuşmuştuk sanki, öyle hatırlıyorum. dört metre falandı perde boyu boydan. O yüzden Bunları hemen makineye atalım. Ben böyle yastıklı çok istemiştim koltukları. Ama yastıklı koltuklar e, şu açıdan kullanışlı değil. Yastıkların üstüne mesela yaslanıyorsunuz. Ne bileyim bazen uzandığınızda arkanızda kalıyor falan. O yüzden böyle yastıklar eziliyor gibi oluyor. Ben o yüzden pek sevmedim. Keşke yastıklı almasaymışız dedim. E yastıkları kaldırıp kullanmaya kalktığımızda da mesela çok e, geriye gitmek zorunda kalıyorsunuz. Çok geniş kalıyor. O yüzden böyle yastıklı alacaksanız küçük yastıklı olan şeyleri tercih etmeniz ya da kendinden yastıklı olan koltukları tercih etmenizi öneririm. O konuda ben pek memnun kalmadım. Bunu da çıkardıktan sonra bunları makinemize atalım. Evet, geldik. Şöyle şunu açayım. Bunu bu arada kullanırken genelde böyle koyuyorum. Çünkü bu ekran dokunmatik olduğundan tuşlara basıyor örtü kendi kendine. Sonra program değişiyor falan. Yani bir tuhaf oluyor. Bunları böyle atayım. Silkeledim bu arada. Ne olur ne olmaz. İçinde belki bir tane süngercik kaldıysa dedim makinemi tıkamasın. Şöyle. Bu arada yer için de şunu kullandım. İnanılmaz güzel kokuyor. İndirimden almıştık bunu. İyi ki de almışız. Ya evlendiğimiz zaman almıştık. İki paket almıştık. Birini bitirdim ben. Birini kullanıyorum. Şöyle şuradan deterjan koyayım biraz. Bu kadar yeter. Ve en sevdiğim yumoş kokusu inanılmaz güzel. Hiç çıkmıyor. Çok güzel kokuyor. Parfümlü gibi. Hatta bana ağır geliyor biraz. O yüzden kıyafetlerime parfüm sıkmıyorum bile. İkisi karışınca çok ağır geliyor. Yumoşumu da koydum. Acaba neyde yapsam? Şu pamuklu çok uzun olur. Bakayım. İki buçuk saat çok uzun. kırk dakika iyidir. otuz derece de iyidir. Başlatalım. Evet, ilk içerideki camdan başlayayım dedim. Camım çok büyük. Şuradan kuru bezlerimi alayım. Böyle ben bir kova su yaptım. Ee, içine klorak falan koydum. Benim boyum ermeyecek buraya ama bakayım şuraya kadar eriyor. İyi. Üstteki cama tabureye çıkıp silerim. İçimde kalmıştı buranın camını silmemiş olmam. Şöyle dip köşe her yeri temizlemiş olalım.
İçten cam operasyonu tamam. Ben bir de dıştan sileyim. Sonra işte koltukları çekelim, arkalarını süpürelim, villa da yapalım. En sonunda tozlarımızı alıp bu odanın işini bitirelim. Hazır kamera dedim bu taraftayken e, buraları böyle sileyim, süpüreyim istedim. Camı bu arada bitirdim. Dıştan silmek çok uzun sürdü. Neredeyse bir on beş yirmi dakikamı aldı. Şey çünkü e, boya lekeleri kalmış hala orada. Onlarla bayağı uğraştım. Tırnaklarımdaki ojeler de çıktı. Olsun, artık yenilerini sürerim. Ee, ama çok güzel oldu, tertemiz oldu. İçime sindi en azından. Şimdi şu çiçeğimi alayım şuradan. Şöyle koyalım çiçeğimizi. Başlayayım bir yandan. Villadamı çekeyim. Son çiçeğimi, sehpalarımı falan koyayım. Bir an önce ortadan da kalksın. Çünkü daha koltuklarımı falan çekeceğim. Çok uzun sürecek. <laughs> Çok işim var bugün. Bitmiyordu. Şimdi odanın diğer tarafına geçelim. Gördüğünüz gibi ben halıyı falan da kaldırdım. En son halıyı da süpürüp sererim. Şimdi koltuklarımın üzerlerini de süpüreyim.
Şimdi süpürgemi ben yaptım. Ee, ama diğer koltuğun arkası kaldı. Ee, hazır bunu çekmek çok kolay ama ona engel olduğu için onu da çekmem lazım. Saçım da bir öne bir arkaya gidip duruyor. Deli etti beni. Her yerden de pilatesle ilgili bir şeyler çıkıyor. Sanki çok yapıyormuşum gibi. Haftada iki üç kere anca yapıyorumdur. Çok da pis değilmiş aslında. Geçen defa da temizlemiştim. Gerçi o zaman böyle koltuk arkalarını çekmemiştim. Çok böyle tam dip temel temizlik oldu. Koltuk arkalarının süpürge işleri tamam. Şimdi e, Viladon'la koltukların arkalarını sileyim. Onları yerine iteyim falan. Koltuk için şeyim yok. Koltuk deterjanım yok. Olsa bugün koltukları da silerdim. Artık koltuk silmeyi de başka bir gün yaparız. Dehşet bir ağırlık çöktü. <laughs> Ya da uyuyabilirim şu an. Şuraya da tekli koltuğun yerini de hemen sileyim. Tekli koltuğumuzu da yerine itelim. Sonra diğer koltuğumuzun üzerine süpürelim. Ortaya süpürge tutalım. Şu ortaya da vilada çekeyim. Sonra birkaç dakika kurumasını bekleyeyim. Ondan sonra halımı sereyim. Halımın üzerine de süpürge tutayım.
Bu arada e, koltuk böyle belki e, kötü duruyor olabilir. Ama televizyon izlerken şöyle oturup dinleneyim, öyle konuşayım. E, televizyon izlerken çok rahat oluyor. Mesela bunu çok fazla kullanmıyoruz. Genelde tam karşısındakini kullanıyoruz. Tam peteğin önüne koymuştuk. Peteğin önünden, e, peteğin önüne tekli koltuğu koyduk. En azından ısıyı daha iyi versin bize diye. İşte ısınmak amaçlı böyle bir çare bulduk. Yaz olduğunda belki yine değiştiririz, eski haline getiririz. Ama şu an böyle çok mutluyuz. En azından odamız sıcak oluyor, ısınıyor gerçekten. Evet arkadaşlar, ben inanılmaz yoruldum. Ee, artık çekmeye halim kalmadı. Tozları alırken, kapıyı silerken. Onları da hallettim. Evim misler gibi koktu. Ee, yastık kılıflarını da biliyorsunuz yıkamıştım. Onları da balkona serdim. Size de göstereyim. Birazcık ışıktan parlıyor olabilir ama şöyle görüyorsunuz. Onlar da kuruduktan sonra onları da yastıklarıma geçireceğim. Daha güzel olur. Hem mis gibi kokar evin içi daha da. Ben çekerken çok keyif aldım. Çok yoruldum ama olsun, hiç önemli değil. Siz de izlerken benim kadar keyif alırsınız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.